Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere geçtiğimiz günlerde DAO Maker'da ön satışı yapılmış olan ama ne ön satış arkadaşlar, bir projeden bahsetmek istiyorum. Bu projenin ismi Numbers Protocol. DAO Maker'da ön satışı yapılırken dört bin dokuz yüz altmış üç kullanıcı toplamda yirmi beş milyon D A O kitleyerek bu ön satışa katılmış. Bu açıklanan verilere göre şu ana kadar DAO Maker'da yapılmış olan, yani katılım anlamında en yüksek proje, yani rekor kırmışlar. DAO Maker'ı uzun zamandır zaten ön satış yapan bir platform olarak tanıyoruz. Gerek bizim kanalımızda da biz zamanında DAO Maker'a da dahil olmuştuk. Aynı zamanda o DAO Maker üzerinde ne kadar kaliteli projelerin de çıktığını, e, şahit olmuşsunuzdur illaki. Ve bu kadar projenin arasında böyle bir rekor kırabilmesi bence bu projeyi zaten tek başına kanıtlamasına yetiyor aslında. Ama biz gelin sizle beraber Numbers protokolün ne olduğunu biraz derinlemesine girelim. Burada ana sayfalarına baktığımızda, e, bir fotoğrafı tamamen size vermekten bahsediyor. Yani bunun ne demek olduğunu irdelerken gelin sizle burada bunun temel sorunu neyi çözmek istediğine bakarak bunun da anlamına ulaşalım. Günümüz sosyal medyasında, dijital medyada, e, gerek fotoğraf olsun, gerek videolar olsun, bunlar çok rahat, e, kopyalanabiliyor, manipüle edilebiliyor, doğrulanamıyor, takip edilemiyor ve bu tarz, e, problemlerin getirisi olarak da dijital içerik korunmasında, güvenilir, güvenilirliğinde ve özgürlüğünde problem yaşanıyor. İşte, e, Numbers Protocol de bunu çözmeyi hedefliyor ve aslında bunun ne kadar büyük bir problem olduğunu yine bir matematiksel değer üzerinden ver, e, size söylemek istiyorum. Onlar da kendileri şöyle yazmışlar. Her gün iki buçuk milyon lisanssız görüntü çalınıyor ve bugünlük altı yüz milyar dolar zarar ettiriyor. Yani amaçladıkları ve çözmeyi istedikleri şey gerçekten büyük bir problem ve, e, zarar, yani maddi açıdan zararı da büyük bir alan ve buna temas ediyorlar, bunu çözmek istiyorlar. Yani amaçları da gerçekten güzel. Şimdi sitelerinde aşağıya doğru indiğimizde burada ne yaptıklarını şematize etmişler diyebilirim sizlere. Şu an, e, regular, yani nasıl tarif edeyim size? Normal fotoğraflara baktığımızda Web iki üzerinde işte i-, çok kolay kopyalanabilir, kaydedilebilir. İstedikleri şekilde bu tarafı kesip işte kodunu göstermeyerek farklı amaçlara hitap edecek manipülasyonlara sebebiyet verebilir. İşte bunu Web üçe taşıyarak fotoğrafın kime ait olduğunu, fotoğrafın, e, İlk yapılış tarihinden geldiğimiz güne kadar kimlerin elinden geçtiğine benzer bütün verileri barındıran bir e, fotoğraf ağı kurmayı amaçlıyorlar. Yani bu sadece fotoğraf da değil. Genel olarak amaçladıkları şeyi bu şekilde size fotoğraf üzerinden anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Aynı zamanda kendilerinin bir uygulamaları var. Burada e, bir Capture Club dedikleri az önce bahsettiğim fotoğraf gibi fotoğraflar ya da videolar çekebilmemizi sağlayan kısmı. Aynı zamanda da N F T e, açısından da N F T'lerin güvenilirliğini, doğruluğunu, gerçekten böyle bir N F T var mı tarzında araştırma yapmamızı sağlayan bir kısmı da var. Bunlar, bu uygulama direkt e, Google Play ve App Store'dan da indirilebiliyor. Şimdi DAO Maker üzerindeki üzerinden biraz gidelim. Burada K-Matrix dediğimiz e, tokenomi ile alakalı bir tablo var. Burada toplam arzının bir milyar adet olduğu ve dolaşım başladığı noktada o anki to-, e, arzının kırk iki milyon iki yüz yetmiş bin olacağından bahsediyor. E, videonun ilerleyen dakikalarında tahmini bir fiyat kısmına geleceğimiz için bu veriler önemli arkadaşlar. O yüzden bunu aklımızda tutalım. Burada aşağıya kaydırdığımızda, e, size biraz da partnerlerinden ve yatırımcılarından bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi zaten, e, Protocol Labs, Binance, DAO Maker arkasında ve aynı zamanda, e, kendilerinin duyuru sayfalarında paylaştıkları bir yazıda arkalarındaki DAO Maker, Protocol Labs, Binance'i zaten bahsetmiştim. Ama burada gerçekten dikkat edici bir kısım var ki, e, YouTube'un kurucu ortağı Steve Chen, Twitch'in kurucu ortağı Kevin Lin ve, e, Phil Shen de bu projenin arkasındalar arkadaşlar. Yani mesela Binance gibi büyük bir, e, borsanın bunların arkasında olması gerçekten güzel bir şey. Ama bence YouTube ve Twitch, Twitch'in kurucu ortaklarının bu projenin arkasında olması beni şu yüzden heyecanlandırıyor. Yapmak istenilen soru, yani çözmek istenilen sorunu göz önüne aldığımızda, e, direkt şu an bu kısmın içinde var olan, bu camianın içinde bulunan, yani YouTube ve Twitch'ten bahsediyorum. Bunların kurucu ortakları bunun düzelmesi, daha iyi bir noktaya gelmesi adına bir şeyler yapmayı amaçlayan, e, proje olan Numbers protokolü destekliyor. Ve gerçekten hani YouTube ve Twitch'i de göz önüne aldığımızda bunlar da, e, göz ardı edilebilecek yatırımcılar değiller. Bundan da bahsettikten sonra size, e, zaten DAO Maker üzerindeki ön satış tamamlandı arkadaşlar. Ve artık hani, e, Gate nokta io'da, KuCoin'de, PancakeSwap'ta, e, listelenmesi gerçekleşecek, e, bu Numbers protokolün num token'ı ve, e, Gate, Gate nokta io üzerinde ben zaten daha öncesinde giriş yapmıştım. E, Startup'ta Numbers protokolün token'ı olan N U M'a, e, kayıt sağlayabiliyorsunuz. Eğer Gate nokta io hesabınız yoksa, e, videonun açıklamalar kısmına bırakacağımız, e, Komisyon indirimli linkten kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Ve, e, bu tarz bir projeye Gate nokta io aracılığıyla da dahil olabilirsiniz. Yani çok büyük rakamlar elde edileme, edilemeyeceğini şimdiden söyleyeyim sizlere. Çünkü normalde, e, katılım bas, istedikleri katılımcının çok fazla üzerinde bir yatırım topladığı için Gate nokta io'daki bu startuplar kişi başına düşen miktarlar çok az oluyor. Ama yine de, e, katılmakta bence kötü bir şey yok. E, ilk olarak katılım kısmına gelmeden önce ben sizlere burada detaylarından bahsedeyim. Ayın on yedisinde, e, sab-, sabah saat onda zaten bu, e, başladı. E, ayın on sekizi saat ona kadar da devam edeceğini söylüyor bizlere. Ve, e, artık al satım başlayacağı zaman, e, ayın on sekizi öğleden sonra birde gerçekleşecekmiş. Buradan alım yaptığımızda DAO Maker platformunda olduğu gibi sıfır nokta sıfır dört dolardan biz bunu alacağız ve, e, aldığımız num tokenları, e, açılma kısmı yüzde yirmisi direkt açılacak. Üç, sonra üç aylık bir kitleme sürecinden sonra, e, dört ay boyunca yüzde yirmilik paylar halinde bize dağıtılmaya devam edecek. Ve, e, kayıt aşamasına geçmeden önce şunu da söylemem gerekiyor ki burada, e, Gate nokta io üzerindeki startuplara katılabilmeniz için, e, minimum V I P bir seviyesinde olmanız gerekiyor. Bu seviyeler, e, hesabınızda, e, G T token tutarak da olabiliyor. E, onun haricinde cüzdanınızda Bitcoin karşılığı belli miktarı olan seviyeler de, de tuttuğunuzda V I P seviyeniz değişebiliyor. Bunun detaylarına bu videoda girmiyorum. E, bu, ben zaten benim hesabım V I P birdi size gösterebilmek adına ve benim, e, on ta-, on hakkım var burada. Şimdi burada geldiğimizde place order diyor ve burada, e, y-, dolar üzerinden yani U S D T yatıracağımızdan bahsediyor. Kaç kopya yazmamız gerektiğini istemiş bizden. Benim, e, V I P bir olduğu için seviyem on kopya maksimum yapabiliyorum ben buraya. O yüzden on yazdığımda burada benden onay istiyor. O onayı da verdikten sonrasında hemen sizle beraber veriyorum. Bu arada merak ettiyseniz şöyle söyleyeyim. Kopya başına, e, yirmi dolar istiyordu. Ben on kopya V I P bir olduğum için on kopya hakkım olduğundan on kopyayla iki yüz dolarlık bir sisteme kitleme yaptım. Tabii ki dediğim gibi burada, e, yatırımın havuzun taşma miktarına göre benim alacağım miktar da etkilenecek. O yüzden çok büyük şeyler beklememenizi tavsiye ederim. Şimdi genel olarak bir de fiyat kısmını konuşacak olursak zaten, e, hali hazırda şu az önce de konuştuğumuz gibi sıfır nokta sıfır dört dolardan satışı gerçekleşti bu projenin ve dolaşımdaki arzı direkt, e, al sat başladığında kırk iki milyon olacak. Yani genel olarak DAO Maker üzerindeki projeleri incelediğimizde zaten projelerin çoğunun çok fazla X'ler yaptığı hani aşikar.
Bir de e, şu açıdan değerlendirdiğimizde yeni çıkan projelerin ortalama market cap'leri e, AVAX ağında olsun mesela e, on on beş milyon dolar civarında oluyor. Bu projenin iyi olmasından kaynaklı yani minimum yirmi milyon dolar olacağını öngörüyoruz diyebilirim. Tabii ki bunlar hani şu an için tamamen tahmin arkadaşlar. O yüzden bunları hani gerçek değerlermiş gibi sakın düşünmeyin. Yani ve bu noktada eğer yirmi milyon dolarlara yaklaş gelirse hacim, dolaşımdaki hacmi de göz önüne aldığımızda e, kırk sent ile kırk beş sent civarlarına kadar bu proje yükselebilir. Tabii ki ilk listelenme anında market buy yapan arkadaşlar olursa, ve sizden bahsetmiyorum bu arada, fiyat daha yüksek noktalara da ilerleyebilir. Ama bu bahsettiğim fiyatlara gelirse ve hani oraların altında seyrederse alım yapılabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Bu bizim kendi ekibimizle konuştuğumuz, e, karar verdiğimiz bir şey ve bunu sizle paylaşmak istedik. Sadece bu kadar. Genel olarak anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Ayın on sekizi öğlen birde zaten trade kısmı başlayacak. Tekrardan gerekirse canlı yayında yaparız. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan şeyleri e, Telegram grubumuzdan olsun, burada videonun altında yorumlarda da sorabilirsiniz. Mutlaka en kısa zamanda geri dönüş sağlarım. Herkese iyi akşamlar.